Değerli üretici dostlarım, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Bugün ilimizde geçen haftadan itibaren bugüne kadar olan tarımsal üretimle ilgili ve tarımsal gelişmelerle ilgili bilgi vermek istiyorum kısaca. Tabii öncelikle tarımsal üretimdeki sorunlarımız ve hasatla ilgili konulara girmeden önce sizlerden müjdeli bir haberi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Gödet Barajı ihalemiz ve proje ihalemiz dün itibariyle tamamlandı. Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Burada 2019'un Temmuz ayında başlattığımız süreç bugün 2023'ün yine Temmuz ayında yaklaşık 4 yıllık bir süreçte proje ihalesine kadar süreci getirdik. Tabii zor günlerden geçiyor ülkemiz. Bu ihale normalde Şubat ayında yapılması gerekiyordu. Fakat asrın depreminden dolayı, yani ülkemizde yaşanan doğal afet, büyük depremden dolayı maalesef Şubat ayındaki yapılması planlanan ihale Temmuz ayında yapıldı. Yine de emeği geçenlere başta Sayın Bakanımız Lütfi Elvan, Milletvekilimiz Selman Oğuzhan Eser, geçmiş dönem Milletvekilimiz Recep Şeker, şu andaki milletvekillerimizden Osman Sağlam olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Tabii zor bir süreç. Biz hep şunu söylüyoruz, çiftçiyi su çalıştırır değerli dostlar. Çünkü Karaman'da artık tarımın devamı için özellikle Türkiye'yi besleyen Konya Ovası, Karaman'ın da içinde olduğu bölgede sulama projelerinin bir an evvel tamamlanması gerektiğini hep söylüyorum, vurguluyorum ve mücadele ediyoruz. Ve sürekli de gündemde tutuyoruz ve tutmaya da devam edeceğiz. Çünkü arkadaşlar su bitiyor. Bu yıl şu anda saha ziyaretlerimiz devam ediyor. Sahadan aldığımız bilgiler hiç iç açıcı değil. Suların çekildiğini söylüyorlar. Tabii burada ekimlerin fazla olması, sulu tarımın fazla olması bunların en büyük etkenlerinden biri. Ama çaremiz var mı? Çaremiz yok. Bakanlığın yapmış olduğu çalışmalar var. Yeni sözleşmeli ekimlerle ilgili. Tabii burada da sıkıntılar olacağı kanaatimizi her zaman beyanlarımızla, açıklamalarımızla söylüyoruz. Sahaya çıkıp bunlarla ilgili sivil toplum örgütleri, ticaret odasıdır, ziraat odasıdır, çiftçi örgütlerinin hepsinin görüşlerinin alınması gerekiyor. Eğer görüşler alınmaz ise zaman zaman yaşadığımız gibi işte bu yıl çok yaşıyoruz bu sıkıntıları. Bir ürünün bolluğunu yaşayacağız. Zaman zaman da yokluğunu yaşayacağız. Uzağa gitmeye gerek yok. 2 yıl öncesine kadar patates üreticilerimizin sorunları vardı. Soğan üreticilerimizin sorunları vardı. Niye? Alan satan yoktu. Ama 2 yıldır ses çıkmıyor. Ürün para ediyor. Yine aynı şekilde bu yıl bölgemizin büyük feryat duyduğu kiraz üreticilerimizin sorunları var. Bugün de Bayır Yaylası tarafında üreticilerimizle bir araya geleceğiz. Onların sorunlarını dinleyeceğiz. Bir haftadır onlara ne yapabiliriz, nasıl bir çalışma yaparız değerlendirmelerde bulunuyoruz. O yüzden bizim bölgemizde tarımın devamı için suya ihtiyacımız var ve sulu tarımla ilgili de projelerin bir an evvel tamamlanması gerekiyor. Ben Şunu söylemek istiyorum altını çizerekten. Gödet Barajı'nın proje ihalesinin tamamlanması bana göre bitirmek, başlamak bitirmenin yarısıdır derler yani. Ama şunu söyleyeyim, bu proje bitesiye kadar bu projenin hayata geçmesiyle ilgili bölgemizde pilot projeleri takip ediyorum. Çalışıyorum üzerinde. Özellikle şu anda yapımı devam eden Ereğli İvriz projesi var. Sulama projesi var. Kapalı havza projeleri onların. Yani kapalı sulama sistemleriyle ilgili. Dünya Bankası'ndan çıkarttıkları bir para var. O projeyi Karaman'a getirdim. Üzerine arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Yine ona benzer bu projenin en hızlı hayata geçmesiyle ilgili yap işlet devret modeli olabilir. Çünkü ciddi bir proje arkadaşlar. Yaklaşık 16 bin hektar alanı sulayacak olan projemiz yaklaşık geçen yılın maliyetlerini söyleyeyim 2 milyar lira civarında falan maliyeti var. Tabii şu andaki ülkemizdeki yaşanan ekonomik koşullardan dolayı bu maliyetlerin daha da arttığını düşünüyorum. O yüzden biz bu projenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bölgemiz tarımına ne kadar katkı sağlayacağını biliyoruz. Çünkü yaklaşık o bölgede 2000'in üzerinde kuyunun şartel kapatacağını biliyoruz bu projenin hayata geçmesiyle beraber ve çiftçimizin ne kadar suya ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ve suyla ilgili tüm projelerini takip etmeye, özellikle KOP, Karadağ Sulama Projesi, yine hep söylediğim bir şey var. Göksuyun Karaman'a akıtılmasıyla ilgili yıllardır bir sevda var. Tüm herkes bunu söyler ama bir türlü somut adımlar atılmadı. Bununla ilgili çalışmalar yapmaya, öneriler yapmak için biz arkadaşlar hep şunu söylüyorum altını çizerekten. Biz çiftçinin sendikasıyız. Çiftçinin sorunlarını yukarıya götürmek için varız. Ha ben buradan bu icraatları yapacak olan Sayın Cumhurbaşkanımız ve kabinesidir. Ama biz de Karaman olarak da sorunumuzu anlatmalıyız ki derman arayalım. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Bak Gödet'le ilgili ben 4 yıldır mücadele ediyorum ve hatta zaman zaman Karaman Milletvekilimiz Selman Oğuzhan Eser'e kendisine teşekkür ediyorum. Her telefon açtığımda başkanım Gödet'i mi soracağım diyor bana. Hatta dün akşamdan bunun esprisini yaptık. O yüzden ben hızlı bir şekilde bu projenin tamamlanmasıyla ilgili çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Bunu belirtmek istiyorum. Tabii arkadaşlar bölgemizde yoğun hasat devam ediyor. TMO biliyorsunuz sıkıntılı bir alım sezonu geçiriyor. Her ne kadar da Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Bakanımız ve TMO Genel Müdürümüz çiftçinin hiçbir şekilde mağdur edilmeyeceğiyle ilgili beyanlarda bulunsa da, açıklamalar yapsa da bunlar bize yeterli gelmiyor. Niye yeterli gelmiyor? Çünkü çiftçimiz ciddi manada sıkıntı çekiyor. Ürünü satmakla ilgili. Tabii ben şuna inanıyorum. Devletimiz bu ürünün tümünü alacak. Bununla ilgili inancımız tam. Ama bizim sorunumuz şu anda çiftçimize can suyu olaraktan gördüğümüz, turpanda ürün olaraktan gördüğümüz arpa buğday hasadında çiftçimizin kazandıklarıyla, oradan eline geçecek olan parayla yeşilini yetiştirecek. Yeşil dediğimiz elma bahçesi varsa elma bahçesi, mısır, ondan sonra fasulye ve şeker pancarı hasadıyla ilgili elektrik faturaları var. Bunları ödeyecek. Gübre borçları varsa bunları ödeyecek. Bunu ön bir sermaye olaraktan kullanacak. Diğer ürünlerini yetiştirerekten ayakta durmaya çalışacak. Tabii burada devletimizden beklentilerimiz hasadın gecikmesinden dolayı vadelerin düşürmesini talep ediyoruz.
Yani yaklaşık olarak hafta sonlarına denk geldiği vakit 32 ile 37 gün bandı arasında devlet ödeme yapacak. Bir ayda üreticinin arpasını veyahut da buğdayını satamadığını varsayarsak 60 gün üzerinde vade olacak. Bu vadelerin düşürülmesiyle ilgili taleplerimiz olacak. Yani bunları iletiyoruz, görüşüyoruz. Çünkü ürünün satılmasıyla ilgili biz şunu da söyleyebilirim. Tüm Türkiye'de yaşanan TMO'nun özellikle Çukurova ve GAP bölgesindeki hasadın bittiğini varsayarsak diğer bölgelerin hepsinde hasat devam ediyor. Ve hasadın yapıldığı her bölgede sorunlar var. Ama biz şunu altını çizerek söylemeye çalışıyorum. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. TMO Genel Müdürümüz, Bölge Başkanımız, milletvekillerimiz ve şube müdürümüzle beraber diyalog halinde çalışaraktan, günlük bilgiler alaraktan sürekli çiftçilerimizi bilgilendiriyoruz. Ürünü satmasıyla ilgili zor şartlarda nasıl daha iyi satabiliriz ile ilgili her zaman çiftçimize destek olmak için, yanlarında olmak için sahada TMO yetkililerle görüşmeler yapıyoruz. Dün itibariyle bildiğiniz gibi Kazım Karabekir'de açık alım başladı. Yani şu anda orada alım devam ediyor. Yine Ayrancı bölgesinde bir alım istasyonu kuruldu. Orası devam ediyor. Lisans depolarda günlük kapasiteler açılıyor. Biz bu kapasiteleri sürekli üreticilerimize duyuruyoruz. Ürünlerini pazarlamasıyla ilgili. Tabii randevu ile ilgili sıkıntılar devam ediyor arkadaşlar. Çünkü randevu tüm Türkiye'de aynı anda yoğunluk yaşandığı için, ha şunu ısrarla söylüyorum. Randevuya ilk girdiğinde alınmıyor diye bizleri arayan dostlarımız oluyor. Ama arkasından 5 dakika sonra arıyorlar, aldım diyorlar. Israrcı olmamız gereken bir sistem oldu şu anda. Yani sürekli girmemiz lazım. Yani sürekli yabancı bir yazıyı çıkart dışarıda sistem randevuyu kabul etmediği oluyor. Ben de takip ediyorum ama alınabiliyor. Ha yani bir rahat bir şekilde bir sistemle yararlanabiliyor muyuz? Yararlanamıyoruz ama yani bu zor bir süreçte, çünkü hep söylüyorum, ekonomik koşullardan dolayı yani hem sanayici olsun hem tüccar olsun, yani ürünün bir de şunu değerlendirmek lazım arkadaşlar. Geçen yıl TMO tarafından 5750 lira civarında alınan mısır şu anda 5000 liraya satılıyor. Tüccar da haklı olaraktan ürün almakla ilgili kaygıları var, endişeleri var ve piyasanın altında ürün aldığı için de tüccar burada yani çok alıma yanaşmıyor. Yani burada piyasadaki hareketlilik, ekonomik koşullardaki hareketten dolayı geçmişte tahsisli arpa, buğday, mısır satışları yaptığından dolayı TMO yani tüccar ister istemez endişeler olduğu için de sanayici olsun, tüccar olsun piyasaya girmedi ve bu yükü piyasada alıcı olmadığı için TMO yoğun mücadele vererekten çiftçinin ürününü kaldırmaya çalışıyor. Randevularda da bu yoğunluktan dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Tabii bu sıkıntılar bölgemiz için, ben hatta dün bir açıklama yaptım ve vekillerimize de bunu dün akşam Sayın Milletvekilimiz Selman Oğuzhan Eser'le de yaklaşık bir 20-25 dakikalık telefon görüşmesinde kendisine beyan ettim. Önümüzdeki günlerde artık bu hasadı bitirir bitirmez ayçiçeği hasadı başlayacak, mısır hasadı başlayacak ve Yer sıkıntısı has safhada olacak ve bu ürünün pazarlanmasıyla ilgili de endişelerimiz var, sıkıntılarımız var. Bu sıkıntıları dile getiriyoruz, getirmeye de devam edeceğiz. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Mısır geçen yıl baktığımız vakit şu anda 5000 lira mısırın satıldığını varsayarsak üreticimiz endişeli. Ciddi bir maliyeti var. Yaklaşık olarak kesin bu seneki maliyetler zaman zaman değiştiği için çok elimde yok ama yaklaşık bir 100 dönüm yani 250 dekar mısır eken bir üreticimizin yaklaşık 1,5-2 milyon lira civarında masrafı var. Yani tarla kiralarının o kadar pahalı olduğu bir dönemde çiftçimizin yani bir mısırın satılması veyahut da bir depoya konmasıyla ilgili devletimizin önlemleri alması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü mısır hasadında sıkıntılar daha büyük olacak. Bunu şöyle beyan edebilirim. Yani arpayı buğdayı açık odalarla dökebiliriz ama mısırın nem oranından dolayı, ısınma, yanma olaylarından dolayı depolarda korunması gerekiyor ve depolarımızda doluluk oranın arpa buğday hasatıyla beraber %100'e yaklaşacağını bildiğimiz için de büyük bir sıkıntı, büyük bir kriz bizi bekliyor. Bunların çözümüyle ilgili tabii devletimiz büyüktür. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyordu. Tarım Bakanlığımız çalışmalar yapıyordur ama biz buradan bunu şimdiden gündeme taşımaya çalışıyoruz. Üzerine çalışıyoruz. Yine bölgemizde ciddi manada yağlık ayçiçeği ekimleri var. Yağlık ayçiçeği ekimleriyle ilgili de şunu söylemek istiyorum. Geçen yıl çok büyük ciddi sıkıntılar yaşadık. Hatta fiyatla ilgili de zaman zaman çok ağır sıkıntılar yaşadık. Tarım kredinin alım politikalarla ilgili sıkıntılar yaşadık. Çünkü bunu şöyle özetleyebiliriz. Zaman zaman geçmiş dönem başbakanlarımızdan, Tarım Bakanımızın Konya'da ve Çumra'da Sayın geçmiş dönem Başbakanımız Binali Yıldırım'ın fiyatla ilgili yaptığı açıklamalar bile karşılığını görmedi. Fiyatlar aşağıda çekildi ve çiftçimiz çok büyük çileler çekti ayçiçeğiyle ilgili. Yine ayçiçeğiyle ilgili ve mısırla ilgili politikalar geliştirilmesi gerekiyor. Alım politikalarının geliştirilmesiyle ilgili beklentilerimiz var. Bununla ilgili de sürekli bunları yetkililere iletiyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Değerli dostlar, bugün Tarım İl Müdürümüzle birlikte Bayır Yaylası'ndaki bölgenin ihracata giden ciddi manada kiraz üretimi olan o bölgede kirazlar ağaçlarda kaldı. Onun pazarlanmasıyla ilgili ihracatçılarla görüşüyoruz. Bölgeye bugün bir ziyarette bulunacağız. Tabii zor bir süreç. Hep şunu söylüyorum. Ülkemizde tarım ürünlerinin bolluğu da ve yokluğu da çiftçimiz için sorun oluyor. Şimdi kiraz geçtiğimiz yıl söyleyeyim ben, Seul'de, Kore'de 90 dolara kadar kilosu satıldı. Bugün Almanya'da, Berlin'de veya da Stuttgart bölgesinde 13 euroya kiraz satılıyor. Ama bugün bizim üreticimizin kirazını 10 lira, 20 liraya alan yok. Ve ciddi kirazlarımız var, kaliteli kirazlarımız var. Tabii bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi alıcı için 20 lira çok para gibi gözükebilir değerli arkadaşlar. Ama sadece 10 lira kirazda toplama maliyeti var.
Yani yetiştirdiğin adamın hiçbir kenara, üreticimizin yetiştirdiğini hiçbir şekilde değerlendirmeyelim. Ama sadece üreticiye toplama maliyeti kiloda 10 lira. Yani bugün kirazın 20 liranın üzerinde maliyeti var. Ve bu kirazın 20 liraya 15 liraya satılması, hatta bazı üreticilerimiz, görüştüğümüz üreticilerimiz haklı olaraktan ağaçta kalsın, kurtlar kuşlar yesin diyen bir mantık var. Bunun hep şunu söylüyorum, ülkemizde arz talep dengesi üzerine pazarlamayla ilgili çalışmalar yapılması lazım. Bunların bir gündem oluşturulması lazım. Üretim kapasitelerimizin pazarlanması, bitkisel üretim olsun, meyvecilikte olsun, zaman zaman bu krizleri yaşıyoruz. İnşallah bölgede üreticilerimizi ziyaret ediyoruz. Yani değerli dostlar, zaman zaman bölgemizdeki tarımsal üretimle ilgili ve bilgilendirmeye devamlı yapmaya sizlere devam edeceğiz. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.